Merhaba, The Deep Dive'a tekrar hoş geldin. Bugün kaynak incelememizde kolinerjik bloke edici ilaçlar bölüm 2 ile devam ediyoruz. Hatırlarsan amacımız bu ilaçların ne olduğunu, nasıl çalıştığını anlamaktı. Bu bölümde özellikle sentetik türevlere, yani laboratuvarda geliştirilmiş olanlara bakıyoruz. Elimizdeki kaynaklar da bunları sınıflandırıyor zaten. Hem kimyasal yapılarına göre hem de etki mekanizmalarına göre.
Evet, aynen öyle ve bu sınıflandırma aslında çok şey anlatıyor bize. İlacın hem etki şekline hem de yani potansiyel yan etkilerini anlamamıza müthiş yardımcı oluyor.
Özellikle kimyasal yapı farklılıkları önemli ipuçları veriyor sanırım.
Kesinlikle. Yapıya bakarak nerelere bağlanabileceğini tahmin etmeye çalışıyoruz aslında.
O zaman şu sentetik türlere bir dalalım. Kaynaklar birkaç gruba ayırmış. Aminoalkol esterleri, eterleri, alkolleri, amitleri, bir de papaver alkaloidleri var. Aminoalkol esterleriyle başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Bunlar şey için tasarlanmış gibi duruyor. Hani atropin gibi doğal ama non-selektif, yani her yere etki eden ilaçların yan etkilerini azaltmak için.
Mesela spazm çözücülerin ağız kuruluğu yapması gibi mi?
Aynen öyle. İşte o ağız kuruluğunu azaltayım derken yapıyı biraz değiştiriyorlar. Mesela kuaterner azot atomu eklemek gibi modifikasyonlar aktiviteyi yani etkinliği artırabiliyor. Bu gruptakiler genellikle antispazmodik yani spazm çözücü, midriyatik, göz bebeği genişletici demek bu ve anti-Parkinson olarak kullanılıyorlar.
Örneklere bakalım hemen. Mesela klidinyum bromür. Kaynaklarda sindirim sistemi spazmları için diyor. İşte yutma güçlüğü, irritabl kolon sendromu, hatta gece işemesi gibi durumlarda.
Evet, kullanılıyor.
Ama yan etkileri de var tabii. Ağız kuruluğu, idrar tutukluluğu, kabızlık, hatta bağımlılık ve uyku hali bile yapabiliyormuş. Kullananların bayağı dikkatli olması lazım yani.
İşte bu tam da bahsettiğimiz denge meselesi. Etkinlik istiyorsun ama yan etkiden kaçmak zorundasın. Klidinyum iyi bir örnek, hedefe yönelik etki ararken bile o yan etkilerden kaçmak ne kadar zor olabiliyor.
Bir de siklopentolat var listede. O da bir ester ama sadece gözde kullanılıyor, değil mi?
Evet, sadece lokal. Göz kasını gevşetip siklopleji diyoruz, göz bebeğini de genişletiyor, yani midriyazis yapıyor. Avantajını, etkisi hızlı başlıyor, kısa sürüyor ve gözü pek tahriş etmiyor. Bu da işte ilacı doğru yere, hedefe yönelik vermenin önemini gösteriyor.
Bir de oksibutinin var, mesane kasını gevşetiyormuş. Kaynak diyor ki atropinden daha zayıf antimuskarinik ama spazm çözücü etkisi daha güçlü. İlginç bir ayrım.
Yapıdaki ufak farklar işte böyle spesifik etkiler yaratabiliyor. Şimdi istersen diğer gruba geçelim. Amino alkol eterleri.
Tamam. Bunlar daha çok Parkinson tedavisinde kullanılmış diyor kaynaklar ve yapısal olarak antihistaminiklere, yani alerji ilaçlarına benziyorlarmış. Bu nasıl bir bağlantı?
Bak bu çok ilginç bir nokta. Çünkü yapısal benzerlik bazen çapraz etkileşim dediğimiz şeye yol açıyor. Yani ilaç asıl hedefi dışında başka reseptörleri de etkileyebiliyor. Mesela benztropin diye bir ilaç var. Hem Parkinson için kullanılan bir antikolinerjik hem de antihistaminik etkisi var. İşte bu da yapının sadece ana etkiyi değil, ikincil etkilerini de nasıl belirlediğini gösteren güzel bir örnek.
Anladım. Peki ya amino alkoller? Onlar da spazm çözücü ve anti-Parkinson amaçlıymış. Burada çok çarpıcı bir detay yakaladım kaynaklarda.
Nedir o?
Azot atomunun kuaternize edilmesi, yani yapıya dördüncül bir bağ eklenmesi, anti-Parkinson etkiyi yok ederken spazm çözücü ve salgı azaltıcı etkiyi artırıyormuş.
Evet, inanılmaz değil mi? Küçücük bir kimyasal değişiklik etki profilini tamamen değiştirebiliyor. Yapı etki ilişkisinin ne kadar hassas olduğunu gösteriyor bu.
Biperiden bu gruptan bir örnek, Parkinson'daki işte hareket zorluğu, kas sertliği, titreme gibi belirtilere iyi geliyor. Ama onun da bulanık görme, ağız kuruluğu, uyku hali gibi bildik yan etkileri var.
Maalesef. O denge hep var. Etki varsa yan etki riski de genellikle oluyor.
Aminoamitler grubuna gelirsek orada da hidroksil grubu yerine amit grubu varmış yapıda. Tropikamid diye bir örnek var, göz damlası olarak kullanılıyormuş. Çok hızlı etki eden bir midriyatikmiş.
Evet, o da yine lokal kullanım için göz muayenelerinde falan işe yarıyor. Etkisi hızlı başlayıp çabuk geçtiği için pratik oluyor.
Son olarak papaver alkaloidleri var. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor diyor kaynaklar. Papaver'in örneği var.
Evet, papaverin biraz farklı çalışıyor diğerlerinden.
Nasıl yani?
Şimdiye kadar konuştuklarımız hep sinir iletimini yani asetilkolini bloke ederek çalışıyordu ya. Papaverin doğrudan kas hücresinin içine etki ediyor. Orada fosfodiesteraz diye bir enzim var. Onu inhibe ediyor, yani engelliyor.
Sonuç ne oluyor peki?
Sonuç olarak düz kaslar gevşiyor ve damarlar genişliyor. Bu yüzden de daha çok damar spazmlarında, işte dolaşım bozukluklarında falan kullanılıyor. Yani bambaşka bir mekanizma.
Vay canına. Peki tüm bu farklı kimyasal yapılar, farklı kullanımlar, farklı yan etkiler, bunları bir araya getirirsek ne anlamalıyız? Gördüğümüz kadarıyla bu ilaçların göz damlasından mesane kontrolüne, Parkinson'dan spazm çözmeye kadar çok spesifik kullanım alanları var. Ama etkinlik genelde yan etkilerle birlikte geliyor gibi.
Ve potansiyel yan etkilerini bilmek çok kritik. Çünkü yapı her şeyi belirliyor. İlacın vücutta nasıl davranacağını, hangi kapıları açıp hangilerini kapayacağını modern ilaç geliştirmedeki asıl hedef de bu zaten. Mümkün olduğunca spesifik, yani sadece istediğimiz reseptöre veya dokuya etki eden, yan etkileri en aza indirilmiş ilaçlar tasarlamak.
İşte bu yüzden kimyasal yapı bu kadar önemli.
Bu incelemede kolinerjik bloke edici ilaçların sentetik türevlerini ve kimyasal yapının etkiyi nasıl şekillendirdiğini ele aldık. Gerçekten de moleküler düzeydeki küçük farkların ne kadar büyük sonuçları olabildiğini gördük.
Son olarak belki seni ve dinleyicileri düşündürecek bir nokta bırakalım. Tartıştığımız bu çeşitli kullanımlar ve kaçınılmaz gibi duran yan etkiler göz önünde alındığında, sence gelecekteki ilaç geliştirmeleri bu ajanların seçiciliğini yani hedefe özgüllüğünü daha da arttırmak için kimyasal yapılarla nasıl oynayabilir? Bu doğru anahtarı doğru kilit için yapma işini nasıl daha iyi başarabiliriz?
Üzerine kafa yormaya değer bir soru gerçekten ve unutmadan sosyal mesajımızı da verelim. Havalar ısındı, sokak hayvanları için lütfen kapımızın önüne bir kap su, bir kap mama koyalım. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.